İnsan toplulukları var olduğundan beri şiddet ve suç kavramlarından bahsederiz. Bu da doğal olarak bizleri suç önleme ile ilgili araştırmalar yapmaya yönlendiriyor. İşte bunu anlayabilmemiz için de şu soruyu sormamız gerekiyor. Neden suç işliyoruz? Biz bu sorunun cevabı için öncelikle monoamin oksidaz A isimli geni konuşuyor olacağız. Monoamin oksidaz enzimi serotonin, dopamin, epinefrin ya da daha bilinen adıyla adrenalin gibi çok sayıda önemli sinirsel sinyal taşıyıcılarının yıkımını sağlıyor. Bu taşıyıcılar şiddet, saldırganlık, duygu durumları ve kavramı açısından önemli. Gelelim katil geni olarak da bilinen monoamin oksidaz A genine. Bu gendeki anomaliler az önce bahsettiğim monoamin oksidaz enziminin sentezini engelliyor. Dolayısıyla sinirsel sinyal taşıyıcılarının yıkımı engelleniyor. Ve bunların nöronlardaki aşırı birikimi ise zeka geriliği, dürtüsel ve saldırgan davranış, muhakeme yetersizliği gibi semptomlara sebep oluyor. Biz bu duruma Brunner sendromu diyoruz. Ailesindeki erkeklerin aynı akıl hastalığına sahip olduğunu düşündüğü için hastaneye gelen bir kadın sayesinde suç ve gen ilişkisiyle ilgili ilk modern çalışmalar başlıyor. Kundakçılık, tecavüz, öldürmeye teşebbüs gibi çeşitli suçlar işleyen bu erkeklerin genetik analizleri yapılıyor ve X kromozomlarında bir mutasyon tespit ediliyor. Bu mutasyonun hangi gene zarar verdiğini tahmin edebiliyorsunuzdur. Buradan da anlayacağımız üzere monoamin oksidaz A, X kromozomu üzerinde bulunan bir gen. Fakat bu sizi yanıltmasın. Çünkü bir tane X kromozomuna sahip erkekler, iki tane X kromozomuna sahip kadınlara göre bahsi geçen bozukluktan daha fazla etkileniyor. Sebebi de kadınlardaki normal olan diğer X kromozomu problemi telafi edebiliyor. Katil genimizle ilgili başka bir örneğe göz atalım şimdi de. Yeni Zelanda'da doğan bazı erkekler hayatlarının belirli dönemlerinde çevreleri tarafından kötü davranışlara maruz bırakılıyorlar. Bunun sonucunda yüksek faaliyetli monoamin oksidaz A genine sahip olanlar çevrelerinden gördükleri kötü davranışlara rağmen suça daha az eğilim gösterirken düşük faaliyetli monoamin oksidaz A genine sahip olanlar ise daha fazla antisosyal davranış sergiliyor ve suça çok daha fazla karışıyorlar. Peki, diyelim ki monoamin oksidaz A geninizde bir anomali var ve bu sizin bir suç işlemenize sebep oluyor. Akabinde yakalanıyorsunuz ve mahkemede yargılanıyorsunuz. Sizce işlediğiniz suçu monoamin oksidaz A'ya atabilir misiniz? Yani yargı sürecinizi geniniz etkileyebilir mi? Bu sorunun cevabı diğer videomuzda olacak. Bizi takipte kalın.